Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün pazar günü. Ben de pazar günü olduğu için böyle bir oyun kurmak istedim. Oyun kurduğum için de sizlerle paylaşmak istedim. Hadi o zaman başlayalım. Şimdi bu benim kurduğum oyun yeri. Şöyle arkadaşlar. Böyle bir tane oyun yeri kurdum. Şimdi arkadaşlar bunları size tanıtacağım. Bunlar benim sevdiğim küçük oyuncaklar. Onları da şimdi size tanıtacağım. Şimdi bunlar bir mutfak. Arkadaşlar böyle bir tane mutfak var burada. İşte. Sonra arkadaşlar mutfağın hemen yanında mutfak masası var. Mutfak masasının üst kısmında da yatak var. Sonra bu da böyle bir tane balkon. Burada böyle şeyler var. Bu mesela Kung Fu Panda'dan bir tane seri karakter. Bunlar da böyle seri karakterler. Bu bir tane aslan böyle. Bu da bir tane Lego'dan yapılmış bir tane kız. Sonra bir tane çizgi film vardı ya, onun karakteri. Bu da Bugs Bunny. Bakın. Superman gibi. Sonra bunlar da bir tane böyle masa üstü. Sonra şöyle benim burada unicornlarım var. Unicornlarım böyle arkadaşlar. Bunlar böyle küçük unicornlar. Bu da büyük unicorn. Bunları ben çok seviyorum. Diye dizelim. Sonra şöyle size yatak odasını tanıtayım. Yatak odası da böyle. Ve burada taraklar var. Sonra burada böyle şey var. Bakın böyle.
Sonra burada bir tane tablo var. Sonra yatak odasında da tabii bir tane şöyle televizyon var şurada. Bir tane de burada yatak var. Sonra burada da büyük bir tane alan var. Burada da alanlarda Barbie bebekler var arkadaşlar. Böyle. Şimdi arkadaşlar hadi gelin birlikte bunları konuşturalım. Hadi o zaman başlayalım konuşturmaya. Şimdi mesela ilk nelerden başlayalım? Şurada mesela bir tane gelinle damat var. Onları alıyoruz buradan. Şöyle alayım. Şimdi bunların düğünü olsun arkadaşlar. Bunları böyle kenara bırakalım. Düğün salonu yapalım. Düğün salonu neresi olsun arkadaşlar sizce? Bence en büyük yer burası olur. Bakın burada Barbie bebeklerimiz de olduğu için zaten burası olsun. Hadi o zaman herkes gelsin. Başlıyoruz. Merhaba arkadaşım. Merhaba, nasılsın? İyiyim, sen nasılsın? İyiyim ben de. Hadi oturalım yan yana. Şöyle. Ah, merhaba, nasılsın? İyiyim, ne yapıyorsun? İyiyim ben de. Hadi oturalım birlikte. Tamam. Şöyle. Ne yapıyorsun? İyiyim. Sen ne yapıyorsun? Hadi oturalım birlikte. Merhaba. Ne yapıyorsun? İyiyim. Hadi konuşalım. Ne yapıyorsun? Evde neler yapıyorsun? İşte çocuğum var. Çocuklarımla uğraşıyorum. Öyle şeyler yapıyorum işte. Hadi o zaman düğüne dalalım biz. Şöyle. Merhaba. Arkadaş olalım mı? Olur. Hadi o zaman oynayalım. Bak De benim kardeşim. Çok tatlıymış. Şimdi hadi oynayalım. Senin annen kim? Benim annem işte burada. Anne! Anne! Seni arkadaşımla tanıştırayım mı? Olur kızım, tanıştır. Bak bu benim arkadaşım. Arkadaşım neredesin? Buradayım. Bak anne, bu benim arkadaşım. Çok tatlıymış kızım. Hadi gidin de oynayın. Tamam anne, oynayacağız şimdi. Şimdi hadi bir şeyler oynayalım. Tamam o zaman. Hadi. Ben de sana annemi tanıtayım mı? Olur. Da o zaman. Anne, anne. Efendim kızım. Bak ben arkadaşla tanıştım bir tane. Bak anne bu. Çok tatlıymış kızım. Hadi gidin oynayın. O zaman hadi oynayalım. Dön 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 dön. Hadi kutu kutu pense oynayalım. Kutu kutu pense, elmamı yerse. Ay, aa, bekle. Senin adın ne? Benimki Zehra. Seninki ne? Benimki de Elif. Çok güzelmiş ismin. Senin de ismin çok güzelmiş. Hadi o zaman oynamaya devam edelim. Kutu kutu pense, elmamı yerse. Arkadaşım Zehra, arkasını dönse. Kutu kutu pense, elmamı yerse. Arkadaşım Elif arkasını dönse. Kutu kutu pense, elmamı yerse. Arkadaşım Zehra önünü dönsün. Kutu kutu pense, elmamı yerse. Arkadaşım Elif önünü dönsün. Bu kadar yeter bence böyle. Bu iki küçük kızı düğünde tanışmış oldular arkadaşlar. Şimdi hadi düğünümüze geri devam edelim. Şimdi geçelim. Hadi herkes yerlerine otursun.
Hadi yerlerimize oturalım. Karşınızda gelinle damat. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Gelinle damata alkışlar. Dın dın dın. Hadi o zaman oynamaya var mıyız? Varız. Hadi o zaman oynayın. Dın dırıt dırıt dın dın dın. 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 Hadi düğünün en eğlenceli kısmına geçelim. Şimdi hadi gelin çiçek atsın. Bakalım kim yakalayacak. Damadımızı şöyle alalım. Şimdi hadi atmaya başlayalım. Gelin şöyle gelsin. Şöyle de atsın. 1, 2, 3. Aa, Barbie tuttu. Hadi o kazansın. Uuu, ben tuttum. Teşekkürler. Güzel. Hadi o zaman devam edelim. Dın dırıt dırıt. Hadi o zaman düğünün en eğlenceli kısmına gelelim ve disco yapalım. Eller yukarı. Böyle. Salla salla salla. Hadi o zaman. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın dın dın. Dın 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 dın. Bir el aşağı. İki el aşağı. Hadi oynamaya devam. Dın dırıt dırıt dın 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 dırıt dırıt dın dın dın. Dın dırıt dırıt dın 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 dın. Hadi o zaman çıldırın. Do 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 do. A a a a.
Arkadaşlar burada düğünümüzü bitirmiş olacağız. Şimdi diğer bebeklerimizle de oynayalım da onlar da üzülmesinler. Hadi o zaman oynayalım. Bunlar benim bebeklerim. Bir tane böyle esmer bir bebeğim var. Böyle. Çok tatlı. Ben bunu çok seviyorum mesela. Bakın kolyesi de var, elbisesi de var. Çok tatlı hepsi. Sonra burada bir tane böyle bir bebeğimiz var. Çok tatlı bu da. Giydirelim bunu. Bakın elbisesine pembiş pembiş. Bunu yerine koyalım. Sonra buna bakın. Bu da çok tatlı. Şunun tokasına bakın ve küpelerine ve kolyesine ve şu tatlılığına çok tatlı. Ayakkabılarına bakın. Bot topuklu. Çok tatlı. Böyle bir tane bluzu var. Sonra arkasında da eteği ve yırtmaçlı ama. Bakın burada da kolları var. Açık. Bakın benim gibi. Şimdi o zaman diğer bebeğimize geçelim. Bu çok tatlı bir bebek ve çok minik. Bakın elinde de yüzüğü de var. Yüzük de var elinde. Bakın gözlüğü de var. Elbisesi de var ve kolyesi de var. Saçı da böyle. Şimdi bunu yerine koyalım ve öbür bebeğe geçelim. Bu arkadaşlar böyle bir bebek. Ama arkadaşlar bu aslında bir tane mermaid bebeği. Ama ben bunu normal bir bebek olarak kullanıyorum. Böyle. Şimdi öbür bebeğimize geçelim. Bunun ayakkabısı çıkmış ama. Arkadaşlar bunu giydirelim. Hemen geri geçelim. Bu da böyle bir bebek. Böyle çok uzun boylu bakın. <laughs> Çok tatlı bu da. Giydirdim. Saçı da topuz. Bak, elbisesi de kolsuz. Hadi o zaman bunu bırakalım da diğer bebeklerimize geçelim. Bunlar da böyle çocuk bebekler. Bakın böyle. Bu böyle. Bu da böyle. Bu mor saçlı, bu da pembe saçlı. İkisi de çok tatlı. Şimdi o zaman diğer bebeğimize geçelim. Bu da diğer bebeğimiz. Böyle bebek bir bebek. Bakın. <laughs> Çok tatlı. Şimdi şuraya bakalım. Şurada bakın arkadaşlar, iki bebek daha kalmış. Hadi onlara bakalım. Bunlar da iki bebek. Bu bir tane böyle bir bebek arkadaşlar. Çok tatlı. Saçlarına bakın. Bir tane bu da böyle bir bebek. Bakın çok uyumlu her şeyi. Çok sevimli. Dın dın. Şimdi bunları geri yerine bırakalım. Hadi o zaman diğer şeyimize geçelim. Şimdi arkadaşlar bunları göstermiştik. Bu bir mutfak. Şimdi arkadaşlar mutfağın hemen yanındaki balkona göstereyim. Hadi. Balkonumuz böyle. Balkonumuzda gördüğünüz gibi bir tane oyun var. Oyunda siz ne yapıyorsunuz? Bu işaret getirmiyoruz. Burada çeviriyoruz. Bakın bunlar geldi. Yanlış yaptık. Bu işaret getirmemiz gerekiyor. Sonra burada böyle şeyler var. Böyle. Bakın buraya geçiyorsunuz. Olsun. Battaniye. Sonra böyle şeyler var arkadaşlar. Sonra bakın burada böyle süsler var. Burada da böyle süsler var. Taraklar. Burada bir tane süs. Burada bir tane süs. Böyle bir sürü süsümüz var işte arkadaşlar. Hadi gelin şunları da göstereyim size. Bakın bu bir tane tablo. Arkadaşlar bu da bir tane köpek balığı. Arkadaşlar buraları tanıttık. Şimdi gelelim gardırob'a. Gardıropta böyle elbiseler var arkadaşlar. İlk önce küçükten başlayalım. Küçükte böyle gardırobun içinde böyle elbiseler var. Bu da büyük gardırop. Bu büyük gardıropta böyle elbiseler var. Arkadaşlar bu gardırobun içindeki çoğu elbiseyi ben tasarladım. Annem de dikti arkadaşlar. Şuradaki çoğu bebeklerin elbisenin tasarımını ben yaptım. Arkadaşlar. Böyle.
Hadi gelin bir yakından bakalım. Bu arkadaşlar kırmızılı beyazlı bir tane elbise. Barbie bebeğime uyum sağlıyor arkadaşlar. Çok güzel bir renk. Bunu şimdi yerine asalım ve diğer elbisemize geçelim. Bu böyle bir elbise. Bakın. Böyle tatlış mor bir elbise. Rapunzel'in elbisesine benziyor. Sonra burada elbiseler daha var. Ay, şöyle yerine asalım. Sonra burada da bir tane böyle bir elbisemiz var. Böyle turuncu, fosfor turuncu bir tane elbisemiz. Bu da her şeye uyuyor arkadaşlar. Şimdi bunu da geçelim. Şöyle. Ay, geçilmiyor. Şöyle koyalım. Şöyle. Şimdi bunu da şöyle atalım. Tamam. Bu da son olarak şöyle bir elbise var. Bu da böyle bir elbise. Bunu giydiğinizde bunun bel kapatması yok. Yani sıkması. Böyle bir tane elbise. Bunun aynısı ama yine de beli bağlaması ve böyle şey değil. Çok da şey değil. Şimdi bunu da yerine asalım. Şimdi taraklarımı tanıtayım size. Bu bir tane böyle bir tane siyah bir tarak. Kuru kafalı. Sonra böyle bir tane böyle pembiş bir tane tarak var. Sonra burada yine pembiş bir tane tarak var. Bu da böyle çiçekli. Sonra burada bir tane pembiş yine şey var. Ama bu da açık pembe. Bu da deniz kızlı bir tane tarak. Pembiş. Koyu pembe. Bu da öbüründen daha açık bir tane pembe bir tarak. Da böyle. Sonra bu kalpli yeşil bir tane tarak. Sonra bir tane de böyle bir tane tarak var. Fiyonklu arkası. Sonra burada bir tane ayna var böyle kalpliyle.
Sonra bunlar da yatak odası. Şimdi arkadaşlar, oyuncaklarımın bir kısmı böyleydi. Ben şimdi bunlarla oynamaya devam edeceğim. Oyuncaklarımın bir kısmı sizlerle paylaşmak istedim. Bunlar da böyleydi. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve takipte kalın. Sizi çok seviyorum. Kalp kalp kalp. Bye.